Selam herkese, yine yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Hüma'nın dediği gibi bugün sizlerle gözlük askısı yapıyoruz. Yani gözlük askısı olur, maske askısı olur, canınız nasıl isterse o şekilde kullanacağınız bir ürün hazırlayacağım. Bunu da hazırlamaya diyeceksin ki nereden ve nasıl karar verdin? Yanlış hatırlamıyorsam Bershka'da böyle renkli renkli boncuklu bir tane gözlük askısı gördüm. Aman Allah'ım, fiyatına bir baktım 60 lira. Dedim Betül sen bunu 60 lira vermezsin. Oturur kendi yaparsın diye düşündüm. Ve ben bunu kendim yapmaya karar verdim. Bakıyor şu an iğne ayarlıyorum. <laughs> Şu iğne kalınmış. İsterseniz telle, isterseniz çok ince şöyle bir iğneden yardım alabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Bize ne renkler lazım? Şöyle birazcık büyük. Sadece mavi biraz büyük olacak. Kaç numara olduğunu bilmiyorum ama şöyle görürsünüz. Şu kullanacağım diğer renkler de sadece kum boncuktan bir tık büyük olan boncuklar var. Şöyle yakından göstereyim, anlayacaksınız. Kum boncuktan biraz büyük olan boncuklardan istediğiniz renklerde alabilirsiniz. Ya da yok Betül ben senin gibi orijinal bir ürün yapmak istiyorum derseniz pudra pembe yoktu. Şöyle toz pembe aldım. Mavi, büyük mavi, siyah, beyaz, toz pembe, sarı, işte şeker pembe, kırmızı ve turuncu renklerine ihtiyacınız var. Tabii ben her ihtimale karşı mor renk de aldım. Çünkü bundan bir tane yapıp Hümanur'a yapacağım dedikten sonra şimdi geçiyorum gerekli olan diğer malzemelere. Şunlar çok ucuz ürünler arkadaşlar. Bakın şu papağan ağzı dedikleri şu papağan ağızlarından lazım olacak. Bir de şundan lazım olacak. Ops. Ondan sonra bakın bunları böyle birbirine geçireceğiz zaten sonra. Bir de şurada görmüş olduğunuz şu uçtan lazım olacak. Dedikten sonra istediğiniz uzunluğa gelene kadar şöyle benim elimde misinem vardı. Kopmayan sağlam bir ipiniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Ben misinayı iki kat kullanacağım ve misina tercih ettim. Olmasını istediğim uzunluğa kadar iki kat yapıyorum. Bakayım şu nasıl? Evet, tamam. Bir cetvel alayım merak edenler olursa diye. Şöyle cetveli koyduğum zaman ortalama 60 santime geliyor benim yaptığım. Evet. 60-70 santim arasında ben bilerek uzun bırakıyorum. Çünkü Uzun istiyorum. Ve zaten fazla gelen kısmını da kesebilirim. Ay bu arada yeni oyuncağımı göstermeden geçmeyeyim bakın. Şöyle şahane bir yer kaplamayan bir makasım var artık. Şimdi arkadaşlar tığımızı ipimizi taktık. Şurada şöyle bir bu bit kapama deniyor bunlara. Bunun içine minicik bir aparat da konuyor. Ama şu an benim elimde yok. Gerek de yok. Çünkü çok zorlanmayacak bir ürün yapıyorum. O yüzden iki ucunu misinamın birleştirdim. Tamam mı? Sıkıca düğümlerini atıyorum. Bir nevi böyle hani o bit dedikleri şu deliği kapatacak büyüklükte açıyorum. Bakın şöyle. Bunları birbirine taktıktan sonra bakın şurada bunun bir deliği var. Bunu iğneyi takıp göstersem daha mantıklı olacak. Neyse, misinamızın düğümlerini attık. Bakın şu bitciğin, bit denilen aletin şurada bir deliği var bakın. Bunu bu şekilde içine takıyorsunuz. Tamam mı? Bakın bu burayı doldurdu. Sonrasında bunu da elimle de kapatabilirim. Ama sağlam olmasını istiyorum. Karga burun, mini pense, neyiniz varsa elinizde. Şöyle iyice sıktıralım. Sıkıca kapatalım. Harika. İlk aşamayı atlattık. Sonra bu ipimizi de fazlalığını keselim. Çok güzel. Burası oldu. Şimdi artık boncuklarımızı dizme aşamasına geliyoruz. İyice bastırıyorum ki çabuk açılmasını istemiyorum. Çünkü bu yaz muhtemelen bunu çok kullanacağım. Boncuğumuza başlarken önce bir siyah alacağım, sonra bir beyaz alacağım. Bir tane siyah, bir tane beyaz. Toplamda beyaz ve siyah 6 tane olacak arkadaşlar. Tekrar siyah, tekrar beyaz, 2 oldu. Devam ediyorum. Siyah ve beyaz. Şöyle biraz ittirelim. Bakın kaç oldu? 3 3 oldu. Tekrar siyah, tekrar beyaz. Devam ediyoruz. 6 tane olana kadar. 6 siyah, 6 beyaz. Başlangıcımı tamamlamış oldum. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane büyük mavi takacağım.
Şöyle şunlar daha büyük bir mavidir. Bu şekilde mavimi de taktım. Sonra ne yapacağım? Şu önümdeki toz pembeden 13 tane takacağım arkadaşlar. Şöyle misini biraz geriye alayım. Biraz kıvrım kıvrım kıvrıldı. Hemen bir 13 tane de toz pembeden taktım. Gönül isterdi ki biraz daha koyu toz pembe olsun ama sorun değil. 13 tane toz pembe taktıktan sonra 15 tane sarı takacağım. 15 tane şu canlı sarıdan takıyorum. 15 tane sarı taktım. Şimdi burada bir tane büyük bir mavi takıyorum. Bu büyük maviden sonra 13 tane şeker pembe takacağım. 13 tane şeker pembe takıyorum hemen. Şimdi ne yapıyoruz? 13 tane şeker pembemi de yerleştirdikten sonra başta yapmış olduğum 6 beyaz, 6 siyah, yani bir siyah bir beyaz, 6 tane var ya burada. Şimdi bunun aynısından yapıyoruz. Toplamda 6 tane siyah beyazımızı yaptık. Bu da bitti. Şimdi burada yine bir tane mavimi taktım. Devam ediyorum. 13 tane sarı takacağım yine. 13 tane sarı taktım. Şimdi 13 tane şu gördüğünüz canlı kırmızıdan takacağım. 13 tane kırmızımı da taktım. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane büyük mavi takıyorum. Şimdi bir tane mavimizi taktık arkadaşlar. Devam edeceğiz. Burada yine altılı siyah ve beyaz grubumuzu tekrar edip yapacağız. Bir siyah, bir beyaz, toplamda 6 tane olacak. Tamamdır. Şimdi siyahlı beyazlı sıramızı da atlattık. Şimdi 13 tane toz pembe alacağız. Hemen 13 tane toz pembe yapacağım. 13 toz pembe, bir mavi. 13 toz pembe, bir mavimizi de taktık. Şimdi turuncuya geçiyoruz. 13 tane turuncu alalım. 13 turuncumuzu yaptım. Şimdi buradaki şeker pembeme geçiyorum. Kaç tane yapalım? 13, 12 tane de şeker pembe yapalım. 12 tane şeker pembe aldıktan sonra 6 beyaz, 6 siyah. Yani bir siyah, bir beyaz, toplamda 6 tane olacak. Onu yapalım. Evet, 12 tane şeker pembesi ve bir siyah, bir beyaz, toplam 6 tane. Bunu da tamamladık. Şimdi 13 tane yine sarıya geçiyorum. 13 tane de sarı alıyorum.
13 tane sarımızı taktıktan sonra yine bir tane mavi takacağız. Büyük mavi. Evet, çok güzel gidiyor. Şimdi 13 tane kırmızı takacağım. Sonra yine bir siyah bir beyaz kısmını yapacağız arkadaşlar. 13 kırmızı, sonra bir siyah bir beyaz, toplamda 6 tane olacak onlardan. Öğrendik artık. Evet, kırmızıları yaptık. Siyah beyazlarımızı yaptık. Şimdi burada bir adet mavi takıyorum. Ve ondan sonra 13 tane pembe, 12 tane sarı yapalım. 13 pembe, 12 tane sarı yapalım. 13 pembe, 12 sarı yaptık. Bir tane de mavimi takıyorum. Takamıyorum çünkü tıkalı. Şimdi 12 tane pembe ve bir siyah bir beyaz yaparak finalleyeceğim artık. Bu pembenin yanına aslında bir de beyaz koymak istiyorum. Böyle bir değişiklik yapacağım. Şimdi bunun yanına bir 10 tane beyaz koyuyorum. Devam ediyoruz ve artık bir siyah bir beyazla bitiş noktasına geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zincirimiz hazır. Şöyle kendi boynumda bir ölçeceğim. Gözlük takma hizama göre gayet güzel ve başarılı oldu. Şimdi klipslerini artık yerleştireceğim. <laughs> Benim için aslında birazcık zor olan tarafı burası olacak. Bakın şöyle ben açık aldım. Bunların kapalı papağanı takılı olanları da var. Sabitlerse inşallah. Şimdi bunun ucunu buna takacağız. Sıktıracağız pensemizle. Ve sonra şu bitimizin içinden geçirmeden önce yalnız düğüm atmam gerekiyor. Herhangi bir yerinde bir hata yok. İp fazlalığı yok. Kontrolümü sağladım. Düğümlerimi yaptım ve bitin içinden geçiriyorum. Bu ürünü yaparken boyun ölçünüzü dikkatli alın, iyi alın. Daha sonra sorun yaşamayın arkadaşlar. Biraz hatta böyle bu tam dediğiniz noktada şöyle nasıl diyeyim 5-10 santim fazla bir ölçü alsanız bile çok daha iyi olur. Şuradan da düğümünü attım. Zaten bu bitin içinden de atmıştım. Sıktırıyorum.
Biraz bu işler örgüye benzemiyor. Ama inanın çok daha eğlenceli, çok güzel. Ben yine çok keyif alarak hazırladım videomu ve dediğim gibi bugün misina hadi 5 lira olsun ki hatırlamıyorum fiyatını, benim evimde vardı. Hani şu görmüş olduğunuz her renkten alabilirsiniz ve 50 kuruş, yani bir kaşık bir ölçü dedikleri bir olay var. Bir ölçüsü 50 kuruş, 51, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4 lira. Yani maliyeti taş çatlasın 10 liraya bu üründen hazırlayıp kullanabilirsiniz. Bakın bunu maskeye çok rahat takabilirsiniz. Sonra şunu buraya taktım. Gözlüğümde kullanabilirim. Ürünümüz bu şekilde hazır arkadaşlar. Ne diyoruz? Markalara çok para vermiyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve yorum atmayı unutmayın. Video bitişlerinde daha bir enerjim yükseliyor. Çünkü yaptığım ürünü kullanmak için sabırsızlanıyorum. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.